Ninja Traders. Tek platform, sonsuz imkanlar.
Herkese selamlar. Haftanın ikinci videosuyla tekrardan karşınızdayım. Umarım keyfiniz yerindedir ve salı günkü videoda konuştuğumuz bazı coinler alım bölgelerine geldi. İşte kimisi yüzde yedi karlılık verdi, kimisi yüzde on, kimisi yüzde on beş karlılık sağladı. Üzüldüğüm tek nokta şu oldu. Salı günkü videoda genel altcoin'leri inceledim. Bugünkü video içinde meme coin'leri inceleriz diye konuşmuştum. Fakat dün meme coin'lerde çok ciddi karlılıklar yakalandı. E, çok ciddi karlılıklar yaşandı daha doğrusu. Salı günkü videoda keşke mimleri ön-, keşke mimleri inceleseydik. Orada da karlı işlemleri paylaşabilseydik. Hani bir tek üzüldüğüm nokta açıkçası bu oldu ama problem değil. Market her zaman alım fırsatı veriyor. Meme coin'ler her zaman hareketli kalmaya, volatil, yani volatilitesinin yüksek olmaya devam ettiği dönemde olduğumuz için olası geri çekilmelerde gene değerlendirip, e, alım bölgelerini belirleyip bir sonraki yükselişte bunları değerlendirmeye çalışacağız. Giriş faslını bitirdikten sonra bugün bizim için önemli olan, yani Ninja topluluğu için önemli olan bir haberi duyurduk. N S T BingX borsasında listelendi. N S T bildiğiniz gibi bizim topluluğumuzun utility token'ı olarak bunu e, Ninja holder'larına, Ninja N F T sahiplerine iki yıl içerisinde airdrop olarak gönderdik. Token'a ekstra kullanım alanları sağladık. Bunları da e, yani elinizde tuttuğunuz N S T adedine göre Ninja Traders'ın ürünlerini kullanabiliyorsunuz. Birazdan kullanım alanlarını da göstereceğim. N S T BingX'te listeleniyor bu arada. Hani saat e, hala şu anda alım satımı açılmış değil. Saat on beşte BingX borsası üzerinden N S T alım satımlarına başlanacak. Kimseye beklentiye sokup hani böyle ekstra bir e, hype yaratmak istemiyorum. Hani şu an gelecek anlamında da söylemiyorum. Hani gönlümüzden geçen hani Upbit'te, Coinbase'de bile listelenmesi yönünde, hani umarım diğer bütün borsalarda da N S T'yi görürüz dedikten sonra N S T'nin kullanım alanlarından bahsedeyim. iki yüz tane N S T tutan arkadaşlarımız Ninja Akademi'ye ve bizim Discord'umuzdaki Analysis odasını görebiliyor. E, onun dışında iki yüz N S T tutuyorsanız diğer ürünleri de indirimli bir şekilde kullanabiliyorsunuz. İşte Tools'u on sekiz dolar, Terminali üç yüz dolar, Mentorship şu an a-, aktifleşmedi. O da yakında aktifleşecek. Ona da iki yüz elli dolar ücretle yararlanabileceksiniz. beş yüz N S T veya bir Ninja tutuyorsanız eğer Akademi, yani Ninja, Ninja Traders eğitim setini, Discord Analysis'ı, Discord'daki Alpha Chat odasını, Ninja Tools'u ve Ninja News'in feed kısmını görebileceksiniz. bin N S T veya işte beş Ninja tutuyorsanız da işte gene aynı şekilde buradaki özelliklerden yararlanabiliyorsunuz. iki bin beş yüz N S T veya on Ninja N F T tutuyorsanız da gene aynı şekilde buradaki özelliklerden yararlanabiliyorsunuz. iki bin beş yüz veya on Ninja tutan arkadaşlarımız Deep Alpha'yı sadece okuma yetkisine sahip. Alpha Chat'ten farklı bir odadır. E, sadece Deep Alpha odasını okuma yetkisine sahip oluyorlar. beş bin N S T veya yirmi Ninja veya Deep Alpha Trade'li N F T tutanlarsa bütün bu özelliklerden ücretsiz bir şekilde yararlanabiliyor dedikten sonra N S T'mizin de grafiğini açacak olursak salı günkü videoda destek bandı olarak üç nokta otuz beş seviyesinin destek olduğunu söylemiştim. Hani bu bölgeden aldığı tepkiyle de yüzde kırk altılık bir yükseliş gerçekleştirdi. beş nokta elli bir seviyesinde üzerine atmasını ve ondan sonra bu ürünlerimizde kullanıp e, insanlar da memnun kaldıktan sonra fiyatın beş buçuk dolar seviyelerinin artık yeni güçlü desteği olmasını umuyorum deyip N S T ve N F T kısmını e, burada noktalayalım. Gelelim Bitcoin tarafına. Gelelim Bitcoin'e. Bitcoin momentumlu bir şekilde yükselmeye devam ediyor. Fiyatta herhangi bir e, bearish kırılım gelmiş değil. E, o yüzden hani short açmayı düşünenler, short pozisyon alanların mutlaka ama mutlaka dikkatli olmasını tavsiye ederim. Ne olursa Bitcoin'de veya altcoin'lerde bir düzeltme beklememiz gerekir. Onu da şöyle belirteyim. Fiyat gelip de seksen yedi bin seksen altı bin dolar altında yapacağı kapanışlarla beraber artık hani yükselişini tamamladığını, yükselişini tamamladığı biraz yanlış bir cümle olur. Fakat hani ara bir düzeltme gelebileceğini yorumlayacağımız ilk bölge olacaktır. Yani fiyat geldi diyelim. Şuradan fiyat geldi. İmbalansını doldurdu. İşte bir geri çekilme yaşadı ve bu bölgeyi kaybetti. Sonrasında retest verdi. İşte ya kaybettiği destek bandına retest verir ya da bir üst direnç olan şu şekilde hani optimal trade entry seviyesine bir retest verdikten sonra bir geri çekilme yaşayıp işte Bitcoin C M vadeli grafiğinde de bulunan yetmiş yedi bin dolar seviyelerine belki bir geri çekilme verecektir. Veya kazanmış olduğu eski A T H ve aynı zamanda konsolide olduğu bölgeye bir geri çekilme verecektir. Hani bunu bilemeyiz. Bu kesin olarak gelecek anlamında da söylemiyorum. Hani burada e, herhangi bir yanlış anlama olmasın. E, sadece şu an Bitcoin'in yapısı tamamen hala bullish olmaya devam ediyor. Hedge amaçlı bile olsa short pozisyon almak için şu an elimizde herhangi bir konfirmasyon yok. Ancak işte spotunuza veya işte elinizdeki long pozisyonlara hedge amaçlı bir short açmayı düşünüyorsanız da grafik üzerindeki takip edilmesi gereken yapıyı belirtmeye çalıştım. Bitcoin'den sonra e, hani e, Bitcoin dominans ve e, U S D dominans grafiklerini zaten salı günkü videoda konuşmuştuk. O yüzden çok böyle tekrardan o grafiklerden bahsedip de videonun süresini uzatmak istemiyorum. Hani salı günkü videoda, yani bir önceki videoda bir göz atabilirsiniz isterseniz. Gelelim meme coinlere. Doge'nin işte Elon Musk'tan kaynaklı ciddi yükselmesinin ardından Shiba'da Doge'yi takip eden altcoin'lerden oldu. Şu anki güncel görünümde iki yüz on altı ve iki yüz bölgesi Shiba'daki en önemli destek bandı olacaktır. Fiyatın red yemiş olduğu bölgeye baktığımızda direnç bölgesindeki likiditeleri temizleyip fiyat bu bölgenin altında kapanış yapmış görünüyor.
Olur da bir geri çekilme yaşanması durumunda Shiba almayı düşünüyorsanız eğer takip edilecek iki tane bölge var. Birinci bölge iki yüz on altı seviyeleri, ikinci bölge ise iki yüz bölgeleri fiyata tepki aldırabilecek şu anki muhtemel en kuvvetli desteği olacaktır. Doge'de ise gene böyle çok aman aman bir destek bulunmuyor grafik üzerinde. Hani şu alandan tepki alması muhtemel fakat hani riskli bir bölge olacağından dolayı e, hani bu bölgede en azından hani bu bölgeyi takip edip değerlendirmeyi düşünüyorsanız eğer saatlik zaman dilimi içerisine alayım. Bu bölgelerden bir değerlendirme yapmayı düşünecekseniz mutlaka ama mutlaka hani fiyat geldi diyelim. Şöyle bir şu alandan bir kadem alım yaptınız. Dönüşünde şu şekilde bir kırılım gördüğünüzde hani ikinci kademe alımınızı yapıp ondan sonra pozisyonu tutmayı düşünebilirsiniz. Hani genel anlamda şöyle günlükte baktığımızda R S I artık Doge'nin ciddi bir seviyeye ulaşmış durumda, doksan üç seviyelerinde. O yüzden mutlaka bir geri çekilme verecektir. Hani bu geri çekilmede olabildiğince ilk destek bölgelerinde mutlaka ama mutlaka daha ufak risklerle değerlendirme yapmanızı tavsiye ederim. E, çünkü evet az kazanabilirsiniz ama en azından olası bir düşüş senaryosunda kaybınız da ona göre az olacaktır. Fiyat destek bandına gelmeyip işte bu alanda şu bölgede işte biraz oyalanıp vakit geçirip desteğe gelir. Buradan alımınızı yaparsınız. İşte tekrardan yükselir. Filama yapısını kırar. İkinci eklemenizi filama kırılımında, trend kırılımında R S I'de rahatladıktan sonra yaparak pozisyonu takip etmeyi düşünebilirsiniz. Ama şu anki güncel görünümde ve güncel metriklere baktığımızda fiyatın şişmiş olduğunu söyleyebilirim. İşte günlükte dediğim gibi R S I'yi doksan üç seviyelerine ulaşmış durumda. Gelelim Pepe'ye. Pepe dün Coinbase listeleme haberiyle beraber ciddi bir yükseliş gerçekleştirdi. Geç direnç bölgesi olarak konuştuğumuz yüz kırk sekiz yüz elli bandını hacimli breakout mumuyla kazandıktan sonra bu bölgeleri tekrardan test etmedi. Bu noktada gene Pepe'nin de işte R S I'yi seksen dokuz seviyelerine gelmiş durumda. Olur da bir geri çekilme yaşanması durumunda takip edeceğim iki tane destek bandı bulunuyor. Bunlardan bir tanesi eski A T H seviyesi olan, işte Kemal'in de sürekli olarak söylediği eski tepeler yeni destek olarak genellikle çalışır. Bu noktada benim takip edeceğim iki tane bölge var. Birincisi yüz yetmiş iki yüz yetmiş bir bandı olacaktır. Bir alt bölge olaraksa benim önceki videolarda da direnç olarak takip edeceğim bölge diye belirttiğim yüz kırk iki yüz elli bir bandı Pepe'de alım yapmak için takip etmeyi düşündüğüm bölge olacaktır. Hani bu bölgeler gelir gelmez o ayrı bir konu, e, ama mevcut güncel grafikte herhangi bir yapı olmadığından dolayı verebileceğim en safe bölgeler burası. Gelirse bu bölgeleri değerlendiririz. Bu bölgeye gelmeden gene Pepe'de işte şu şekilde bir fiyat hareketi sergiler, bir yapı oluşturur.
Aynı zamanda likidite hareketini görmüş oluruz. Sonrasında tekrardan bir sonraki videoda yeni oluşturmuş olacağı yapıyı hep beraber değerlendirmeye çalışırız. Floki, Floki de gene ciddi ve güzel bir yükseliş gerçekleştirdi. Floki'yi ben yüz kırk dokuz seviyelerinden paylaşmıştım. Tutan, değerlendiren, takip eden olduysa ne mutlu bana, hani güzel bir karlılık yakalamıştır. Floki'de de ufak bir geri çekilme yaşanması durumunda iki yüz on bölgesi ilk destek bandı olacaktır. Yine aynı şekilde eski tepe bölgesi. Fakat hani gelirse mutlaka ama mutlaka ben bu bölgeyi kaçırmam, bu bölgeden risk alırım dediğim seviye sıfır nokta sıfır sıfır yüz altmış bir yüz altmış iki bandı olacaktır. Yani S R Flip bölgesi olarak da bahsedebileceğimiz eski direncimiz gelmesi durumunda değerlendirmemiz gereken, mutlaka takip etmemiz gereken önemli desteğimiz olacaktır. Markette işte anlık bir fitil atar, bir şey olur. Anlık bir crash mumu gelirse bu bölgede test edilecektir. O yüzden böyle önemli bölgelere mutlaka ya alarm atın ya da ufak miktarda olsa bir emir atmanızı tavsiye ederim. Çünkü ben hani genellikle böyle ana bölgelere ufak miktar emir atıyorum. Hala emirlerim duruyor. Geldi gelmedi ya gelmeyecek bu Allah kahretsin deyip kapatmadım emirleri. Dediğim gibi ufak miktarda hani spot'tan bir kademe alım yapar gibi marjinden emir attım. Hani en azından gelirse tüh be nasıl bu bölgeyi kaçırmışım dememek adına ufak da olsa bir emir attım. Bölge gelirse e, emrim bulunuyor. Zaten alarmların da olacağından dolayı bir crash yaşanması durumunda en kötü sallıyorum buraya geldi. Buradan iki bin dolarlık benim emrim vardı. Emrimi aldı, sekti. Şu harekette tekrardan kalan eklememi yapıp pozisyonumu tutmaya devam ederim. O yüzden bir ufak miktarlarda da olsa hani çok böyle teminatınızı kitlemeyecek seviyede e, emirler atmanın marjinde trade eden veya spotta alım yapmak için bekleyen arkadaşlar için önemli ve güzel fırsatlar olacağını düşünüyorum. iki yüz on iki yüz on bir seviyeleri ise dediğim gibi şu anda takip edilebilecek ilk destek bandı olacaktır. Fakat gene aynı uyarıyı yapmak isterim. Şu an Floki'nin de günlük R S I'yi overbought olmuş durumda. Ciddi ve güzel karlılık yaşattı son üç dört günde, e, takip eden yatırımcısına. O yüzden bu bölgelerde olabildiğince minimum risk almanızı tavsiye ederim. E, Salı günkü videoda da gene aynı örneği vermiştim. Salı günkü videoyu izlemeyen arkadaşların tekrardan hani benzer aynı örneklendirmeyi vereyim. Fi-, işte fiyat diyelim ki bu bölgede akümüle olmaya başladı. E, Diyelim ki fiyat düşmüyor. Fiyat düşmeden işte bu bölgede hareketini sürdürmeye devam ediyor ve R S I'ni rahatlatıyor diyelim. Gelir likidite alır. Bu bölgeden bir kademe alım yaparsınız. Direncini kırdığında da gene eklemeyi yapmayı düşünebilirsiniz. Yeni giriş yapacak arkadaşlar özelinde bunu da belirtmiş olayım. Çünkü piyasanın bull gittiği dönemlerde özellikle bullish olan işte meme coinler gibi ekstra hype olan projeler bulunmuş oldukları alan içerisinde likidite alıp yani son dibi temizleyip tekrardan yoluna devam edebiliyorlar. Hani bu hatırlatmayı da yaptıktan sonra Bonk'la devam edelim. Gene Bonk da takip eden arkadaşlar için güzel bir karlılık sağladı. yüzde yetmiş altı oranında bir, e, ciddi ve önemli bir yükseliş gerçekleştirdi Bonk. Hani şuradaki flama yapısını kırmasıyla beraber, e, hani şunu çok böyle trend olarak baz almak gerekir mi gerekmez mi ondan emin değilim açıkçası.
Fiyat da A T H seviyelerine yaklaşmış durumda. Olası bir geri çekilme yaşanması durumunda sıfır nokta sıfır sıfır yirmi dokuz sıfır nokta sıfır sıfır otuz seviyeleri önemli S R Flip bölgesi diyebileceğimiz destek bandı olacaktır. Yani bu bölgeye gelirse fiyat bu bölgeden mutlaka tepki almasını beklememiz gerekir. Şöyle daha kısa zaman dilimi içerisinde bakacak olursak da fiyat sürekli olarak açık likiditeler bırakarak yükselişini sürdürmüş. Hatta bir crash yaşanması durumunda hani fiyat gelir bu bölgenin de altına bir sarkma gerçekleştirerek iki yüz altmış sekiz iki yüz elli iki bölgesine bir fitil atarak şu alanı temizlemek isteyebilir. O yüzden hani gene bu bölgeyi emirleyip veya bu bölgeye emir atabilirsiniz veya işte alarm atarak takip edebilirsiniz. Ee, önemli ve güzel bir bölge olarak fiyatı tutacağını düşündüğüm seviye. Gelelim W I F'e. W I F de gene güzel karlılık sağlatan altcoin'lerden bir tanesi oldu. Geçtiğimiz haftaki videoda iki nokta on sekiz iki nokta on dokuz bölgesini konuşmuştuk. Fiyat bu bölgeye verdiği retestin ardından yüzde yüz yirmilik bir karlılık sağlatmış oldu. Bu bölgeyi değerlendiremediyseniz hani şuradaki trend kırılımını aynı zamanda yataydaki ilk direnci olan iki altmış iki elli dört seviyesini tekrardan konuşmuştuk ve hani bu bölgenin de kazanılması ve ardından verdiği retestten sonra da değerlendirdiyseniz gene iki x'e yakın bir karlılık sağlamışsınızdır diye umuyorum. Güncel görünümüne ve güncel fiyat hareketine baktığımızda hani bu bölgelerden alım yapın demek çok böyle aman aman kolay bir şey değil. Olası bir geri çekilme durumunda gene fiyatı tutacak ilk bölgenin üç nokta yirmi bir üç dolar seviyeleri olmasını beklerim. Çünkü hani bu bölge hem şuradaki fiyatın uzun bir süre altında kaldığı Haziran'dan işte, e, Kasım ayına kadar fiyatın alt altında işlem gördüğü, sonrasında bu bölgeyi kazanmasıyla beraber de ciddi bir yükseliş gerçekleştirdiği eski önemli direnci artık önemli destek haline geldi. Fiyat bu alana gelirse mutlaka değerlendirmeyi düşünebilirsiniz. Popcat, Popcat'te gene bir önceki videoda konuştuğumuz destek bandından aldığı tepkiyle beraber yüzde kırk beşlik güzel bir yükseliş gerçekleştirdi. Şu anki hani bulunduğu yerden tabii ki de işlem vermem çok mümkün değil. Bazen her coin'de işlem fırsatı veremiyoruz. Bazı coin'lerde işlem vermek çok kolay olmuyor. Çünkü fiyat A T H bölgesinde. Bir önceki videoda zaten şu örneği vermiştim. Fiyat A T H bölgesinde olduğundan dolayı bu bölge değerlendirilebilir alan olacaktır. Fakat bu bölgede daha ufak risklerle değerlendirme yapmanızı tavsiye ederim diye bir örnekte bir örnek vermiştim. Geldiğimiz noktada ise Popcat, hani normalde beş bin dolarlık poz açıyorsanız iki bin dolarlık açtığınız bir pozisyonda bile yüzde kırklık bir karlılığı yakalamış, değerlendirmiş olurdunuz. Umarım değerlendirmişsinizdir de. Bulunduğu alan içerisinde Popcat'te hani filama yapısı yani, e, oluşturabilir. Hani fiyat gelir şu alanda bir filama çizer. Sonrasında şu filamanın kırılımından değerlendirmeyi düşünebilirsiniz. Ama olur da bir geri çekilme yaşanırsa eğer, benim tavsiye edebileceğim, verebileceğim destek bandı gene hani ya bir nokta otuz sekiz seviyesinin likiditesi olacaktır. Hani şu bölgenin altına bir fitil atıp buradan pozisyon alanları silkelemek isteyebilir. Ya da bir alt destek bandı olan bir nokta sıfır sekiz seviyeleri gene önerebileceğim, hani takip edin diyebileceğim destek seviyesi olacaktır. Evet, hani bulunduğu alandan yüzde kırklık bir düşüş yaşaması gerekiyor veya yüzde otuzluk bir düşüş yaşaması gerekiyor ki bu belirttiğim seviyeler gelebilsin. Fakat hani gelir gelmez ayrı bir konu ama gelirse en azından takip edilmesi gereken bölgeler ve fiyat hareketleri bu şekilde olacaktır. Ama onun dışında ekstra vereceği yapıları da takip etmemiz gerekiyor. Az önce dediğim gibi flama yapısı oluşturur. Flamadan gene pozisyona dahil olmayı düşünebilirsiniz. M I V, M I V'i ben maalesef değerlendiremedim. seksen altı seksen yedi bölgesini bekliyordum. Fiyat sekiz bin dokuz yüz yetmiş bandından tepki alıp yükselişini sürdürdü. Olası bir geri çekilme durumunda gene hani gelir gelmez ayrı bir konu, fakat olur da gelirse takip edeceğim bölge hem likiditelerin bulunduğu alan olduğu için şu bölgeyi temizlemek, silkelemek isteyebilir. O yüzden gelirse sekiz bin altı yüz elli sekiz bin altı yüz seksen bandını takip ediyor olurum M I V tarafında. Neiro ile devam edelim. Neiro'da benim beklediğim, alarm attığım seviye sıfır nokta sıfır sıfır yüz seksen iki yüz seksen üç bandıydı. Maalesef ki fiyat bu alanı test etmeden yükselişini devam ettirdi. Ama bu bölgede hala emrim bulunuyor. Olur da bir fitille veya düşüşle gelirse bu bölgeyi hani değerlendirmem gereken önemli bir seviye olduğunu düşündüğümden dolayı bu bölgedeki emrimi tutmaya devam ediyorum. Şöyle daha kısa zaman dilimi içerisinde baktığımızda, bu arada ben ilk Neiro'yu da şu seviyeden paylaşmıştım. Hem Discord'da hem de videomuzda yani bu bölgeye gelirse mutlaka değerlendirilebilir diye paylaşmıştım, belirtmiştim. Ama ben kendim de bu bölgeyi değerlendirmediğim için hani sizin de tuttuğunuzu açıkçası şu seviyelerden çok ihtimal vermiyorum. Ben o esnada Mudeng'de bir pozisyon almıştım. Mudeng'de de stop olduktan sonra Neiro'nun şu geri çekilmesini, desteğini değerlendiremedim. Değerlendirmediğim için ne analize bir güncelleme geçtim ne de tekrardan bu bölgeyi değerlendiremediğim için hani bahsetmemiştim. Gelelim şu anki güncel görünümüne. Fiyat olası bir geri çekilme durumunda dediğim gibi bu yüz seksen bir yüz seksen iki bölgesinin önemli olduğunu düşünüyorum. Pardon, yüz seksen bir yüz yetmiş iki bölgesinin önemli bir bölge olduğunu düşünüyorum. Fiyat bu bölgeye gelirse mutlaka değerlendirmeyi düşündüğüm bir bölge. Gelelim Mudeng'e. Mudeng, Mudeng'de eski tepesine verdiği retest sonrasında ciddi ve güzel bir yükseliş gerçekleştirdi. Ben maalesef emrimi hani bu bölgenin altına bir sarkma gerçekleştirebilir diye emrimi iki yüz elli iki bandına atmıştım. Fiyat bu bölgeye gelmeden tekrardan ivmelendi ve trendini de kırdıktan sonra muazzam bir karlılık sağlattı. Yani en azından şu trendin retestinden pozisyon alınabilirdi ama maalesef ben bu bölgeyi değerlendiremedim ve Yükselişi kaçırmış oldum. Şu anki güncel görünümde gene Moodeng'de de market işte fitil atar. Hani meme coinlerde asla gelmez ya yüzde otuz aşağısından bahsediyorsun, salak mısın sen falan <laughs> diyen arkadaşlar için hani meme coinler nasıl agresif yükseliyorsa aynı şekilde düşüşleri de sert olabiliyor. O yüzden gelmez demeyin. Ya alarm atın, teminat bağlamak istemiyorsanız en azından alarm atın veya ufak da olsa bir emir atıp emriniz geldiğinde pozisyona bir yerden ekstra ekleme yaparsınız. Ama emrinizin bulunması gerektiğini düşünüyorum. Yani en azından bu bölgeye fiyat gelirse bu bölge Neiro'nun, Moodeng'in veya işte diğer bahsettiğimiz meme coin'lerin kaçırılmaması gereken önemli ucuzluk bölgesi olduğunu düşünüyorum. Moodeng'den sonra Myro ile devam edelim. Myro'da meme coin'ler arasında market cap'i en düşük olan, Binance'teki özellikle en düşük market cap'li meme coinlerinden bir tanesi. Önemli bir destek bandıydı. Fiyat e, uzun bir süre bu alanda konsolide olduktan sonra bu alanı hacimli bir şekilde kazanmıştı. Ve ardından işte markette yaşanan düşüşle beraber işte az önce örneğini verdiğim gibi ya asla gelmez diye bir şey yok. Fiyat bir şekilde test etmesi gereken bölgeyi test ediyor. O yüzden diğer belirttiğim seviyeleri de mutlaka dikkate almanızı öneririm. Hani gelir gelmez ayrı bir konu ama gelirse de en azından ah vah dememek adına hani takip edin e, anlamında söylüyorum. Gelmez market yükselişini devam ettirirse de yeni oluşacak yapıları değerlendirmek, takip etmek zorundayız. Şu an lafı fazla uzattım biliyorum. Olası bir geri çekilme durumunda sıfır nokta yüz on iki bandı Myro'nun önemli desteği olacaktır. Ama bu bölgeye gelmeden de hani daha ufak riskle değerlendirmenizi tavsiye edebileceğim bölge yüz otuz üç yüz otuz dört yani eski tepe bölgesi olacaktır. Fiyat bu bölgeden bulunduğu alanda şöyle filamamsı yapı çizip işte bu bölgeyi test ettikten sonra yükselişini devam ettirmek isteyebilir. Hani bu şekilde bir hareket gerçekleştirirse eğer buradan yapacağınız ufak alıma filama yapısının kırılımıyla beraber ekleme yapıp tutmayı, değerlendirmeyi düşünebilirsiniz. E, olur da bir geri çekilme yaşanırsa da fiyatı tutmasını bekleyeceğimiz bir alt destek bandıysa az önce de belirttiğim gibi yüz on dokuz, yüz yirmi bir, yüz yirmi iki seviyeleri olacaktır. Gelelim G O T, G A T artık nasıl telaffuz etmek istiyorsanız. G O T'ta da benim takip ettiğim emrimin bulunduğu seviye sıfır nokta altmış iki altmış bir bölgesi. Fiyat aynı işte diğer altcoin'lerde olduğu gibi şu bölgeyi temizlemek adına fitille beraber de olsa gelip şu şekilde bir hareket gerçekleştirirse kaçırmayayım, mutlaka ufak da olsa içeride olayım dediğim bölge bu seviye olacaktır. Coinlere devam etmeden önce videomuzun sponsoru olan Bitget'in güzel bir kampanyasından sizlere bahsetmek istiyorum. iPhone on altı Pro, iPad Pro, Doge gibi ödüllerden yararlanabileceğiniz yeni bir kampanya mevcut. Bu ödüllerden yararlanmak için yapmanız gerekenler çok basit. Borsaya üye olduktan sonra yüz dolar yatırmanız gerekiyor ve bu parayı iki gün boyunca tutmanız gerekecek. Sonrasında ekstra şans için spotta yüz dolarlık alım satım yapmanız gerekiyor. Ekstra bir şansınızı denemek içinse gene buradaki yapmış olduğunuz hacme göre ekstra şansınızı deneme fırsatınızın bulunduğu bu ödüllerden yararlanma şansını Bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Bir diğer kampanya ise Bitcoin'in A T H'ına özel bir kampanya yapmışlar. İlk vadeli işleminizde zarar korumasından faydalanın ve otuz bin doları paylaşın şeklinde bir kampanya. Bu kampanyanın linkini de gene videonun açıklama kısmında bulabilirsiniz. Gene e, hani linke tıklayıp buradaki ödüllerin detaylarını inceleme şansınız bulunuyor bu linkten. Videoyu hani uzat uzamaması adına çok fazla böyle detaya girmedim. Çünkü bir tık uzadım, uzamış oldu video. Bu kampanyaları değerlendirmeyi düşünüyorsanız da açıklama kısmında linki bulabilirsiniz. Geçtiğimiz hafta P N U T'la alakalı bir Binance listeleme haberi geldi. Ben bununla alakalı bir tweet atmıştım. Hatta sizlere de şu uyarıyı yapıyorum elimden geldiğince son üç dört videodur. Olabildiğince bakiyenizi farklı borsalara bölmeniz gerekiyor. Hani bunu ben Kemal bana çok söylüyordu. Fakat ben bunu sonradan idrak ettim ve ne kadar haklı olduğunu öyle anladım. Genellikle ben biraz daha böyle derli toplu olduğum için bütün param bir yerde olsun kafasındayım. Ama artık hani bakiyemi dört borsaya, hatta beş borsaya bile böldüm. Çünkü bir coin listeleme haberi geldiği zaman Binance listeleme haberi geliyor. İşte O K X'te yok. Bir giriyorum, Bitget'te var. Bitget'te hemen e, hızlı bir şekilde alımımı yapıp işte şuradaki yükselişi yakalayabiliyorum gibi. Şuradaki ilk yükseliş dalgası Binance listeleme haberiyle geldi. Sonrasındaki yükseliş ise Elon Musk'ın e, bu sincabı şillemesiyle geldi. Ciddi ve muazzam bir karlılık sağlatmış oldu hani takip eden e, yatırımcıları. Yani News Trade'e döndü. Hani ilk şuradaki olay tamamen iki kere News Trade fırsatı verdi. İlk News Trade'inde yüzde iki yüz ellilik bir karlılık sağlattı. Sonrasındaki News Trade'de, yani Elon Musk'ın şillemesiyle beraberse bir dört x'lik daha ekstra karlılık sağlatmış oldu. Zaten hani şu alanda diğer borsalarda da listelenmişti ama fiyatın en dip bölgesinde Bitget'te işte bakiyem olduğu için bu bölgeyi ben değerlendirmiş oldum. O yüzden mutlaka hem olası riskinizi bölmeniz adına hem de bu tarz fırsatları değerlendirmeniz adına farklı borsalarda bakiye tutmanızı tavsiye ediyorum. A C T ne olduğunu hiç bilmiyorum. Hani girip bakmadım bile. Binance listeleme haberi geldiğinde fiyat iki yüz elli falandı. Şu bölgeden aldım. Hani sıfır nokta sıfır iki yüz elli civarında falandı. Listeleme haberi geldiğinde ben aldım. Hatta hani şok oldum şu mumu görünce. on x'e yakındı. Tam on x değildi. Hani altı buçuk x mi yedi x mi ne satış yaptım. Güzel de bir kar fırsatı sundu. Bunu tamamen hani örneklendirme açısından söyledim. Tekrardan gelirse yani bu bölgeden alınır diyemeyeceğim bir fiyat hareketi sergiliyorlar. O yüzden bunu da normal böyle trade etmemiz gereken fiyat hareketleri oluştuğunda, fiyat belli bir bölgeye oturduktan sonra vereceği yapıları gene önümüzdeki haftalarda değerlendiriyor oluruz. Hani tamamen şu P N U T ve A C T'yi hani bunun örneklendirmesini vermek adına bahsetmek istedim. Gelelim A P U ve Wojak A P U'da maalesef ki beklediğim bölgeye fiyat gelmeden yükselişini sürdürdü. Sonrasında seksen sekiz direncinde kazanmasıyla beraber bu yükselişini devam ettirdi. Güncel görünümde ve güncel fiyat hareketindeki ilk destek bandı olası bir geri çekilmede takip edilmesi gereken iki tane bölge olduğunu düşünüyorum. Bunlardan birincisi seksen sekiz bölgesi, bir üst bölge olaraksa yetmiş sekiz bandı alım yapmayı düşünenler için takip edilebilir destek bandı olacaktır. Yani ben şuradaki trend kırılımında ufak bir miktar almıştım. Hani ufak dediğim miktarı da söyleyeyim. bin beş yüz dolarlık bir A P U aldım. Tutmaya devam ediyorum. Geri çekilme yaşar da işte yetmiş beşlere, geri çekilme yaşar da yetmiş sekizlere, yetmiş yedilere gelirse ekleme yapmak istiyorum. Wojak videoları devamlı izleyen arkadaşlar hatırlayacaktır. İlk alımımı ben şu aralıkta yapmıştım. Sonrasında işte gene Bitget'te listelenen bir coin'i almak için satmıştım elimdekileri. Bir geri çekilme fırsatı bekliyordum. Bu fırsatı da şu bölgede değerlendirmiştim. Bir kademe bu alandan alım yapmıştım. Sonrasında fiyat bir alt desteğe geldi. Hani şu alana geldiğinde ekleme yapmadım. Gelseydi bu bölgeden yapacaktım ama olsun, gene ufak da olsa bir miktar elimde Wojak tutuyorum. Bulunmuş olduğu alan hani önemli bir direnci kazandığını düşünüyorum. Hani en azından benim uzun süredir takip ettiğim bir direnç bandıydı. Fiyat bu bölgeyi kazanmasıyla beraber eğer tutunabilirse bu seviyeye yükselişini devam ettirecektir. Hani Wojak'ı bilmeyenler varsa hani Pepe'nin ekürüsü diye belirtebilirim. Benim maliyetimin şu an hani böyle yüzde elli üzerinde olduğu için hani bu bölgeden değerlendirmeyi düşünen, ben ufak bir miktarda olsa tutayım düşerse eklerim diyen arkadaşlar için hani önemli bir direnci kazandı. Fiyat şu anda bu bölgeye tutunmaya çalışıyor. Hani bu bölgeden bir kadem alıp elimde dursun, düşerse alırım diye düşünebileceğiniz bölge olarak bu bölge var. Ama geri çekilmesi devam etmesi durumundaysa bir alt destek bandı olarak yüz yirmi ve yüz on beş seviyeleri ekleme yapmak için hani benim de en azından takip ettiğim bölge olacaktır diyerek analizlerimizi burada sonlandıralım. Genel anlamda markette ciddi bir yükseliş, Bitcoin'de ciddi bir yükseliş gerçekleşti. Hani Bitcoin'in artık belli bir doygunluğu, hani fiyat illaki yürüyecektir, işte ne bileyim burası boğanın sonuydu, buradan işte öleceğiz biteceğiz anlamında söylemiyorum. Tekrar altını çizerek vurgulamak istiyorum. Hani Bitcoin ciddi bir şekilde yükseldi. Fiyat tamamen shortçuları tasfiye ederek yükseldi. Alt bölgelerde çok ciddi long pozisyonlar biriktirdi. Bunları ya fitille ya zamana yayarak işte ufak ufak bunları da temizlemek, silkelemek isteyecektir. Yani bu borsanın kanunudur. Yani illa böyle sürekli olarak kazandırarak gidecek değil. O yüzden mutlaka bir silkeleme veya işte bir e, manipülasyon olacaktır. Ya bu haberle gelir ya da başka bir bahaneyle e, bunu gerçekleştireceklerdir. E, o yüzden mutlaka ama mutlaka dikkatli olmanızı, cüzdanınızı korumanızı tavsiye ederim. Kemal geçtiğimiz günkü yayınlarında şundan bahsetmişti. Para boğada kaybedilir. Gerçekten de para boğada kaybediliyor. İşte böyle gaza gelip sürekli pozisyon alarak işte o fitile yakalandığınızda bir ay içerisindeki o yirmi dokuz günlük emeğiniz sadece bir günde çöp olabilir. E, o yüzden Mutlaka tedbirinizi alın, dikkatli davranın. Piyasanın bir yere kaçtığı yok. Evet, ciddi karlılıklar var özellikle meme coin tarafında. Bu da iştah kabartıyor. Değerlendiremeyenleri hırslandırabilir. Ama e, unutmayın ki hırslandığınız, FOMO'ya kapıldığınız tek mumda bütün bakiyenizi, bütün emeğinizi çöpe atma ihtimaliniz de söz konusu diyerek videoyu burada sonlandıralım. Bir sonraki videomuz gene salı günü olacak. Salı günkü videoda görüşene dek herkese şimdiden güzel, keyifli, mutlu, bol kazançlı hafta sonları.